Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok özlediniz biliyorum. Ben de çok özledim. İki haftadır falan yokum. Neden yokum? Çok bir açıklaması da yok açıkçası ama iki haftadır falan yokum. Her şey çok birikti. Oyun oynandı arkadaşlar. İki hesabımızda da ben fena şeyler yapacağız. Bugün saat yirmi bir otuzda veya yirmi iki nokta sıfır sıfırda canlı yayın başlayacak. dokuz buçuk on arası Nimo'da yayın başlayacak ve çok güzel bir gen yükseltme videosu tarzında bir şeyler çekeceğiz. Mükemmel bir içerik çekeceğiz. Yarın da yayın olacak. Pazar da yayın olacak. Eski düzene dönüyoruz arkadaşlar. Haftada en az dört video atmaya falan çalışacağım. Bir şeyler yapacağım. En sonunda Lionel Messi burada doksan iki milyona gitmiş görüyorsunuz. Ne kadar aldığımı bile hatırlamıyorum ama herhalde biraz zarar mı etmişiz artık bilmiyorum. iki yüz yirmi sekiz milyon var bizim hesapta ve bir sürü şey yapacağız ve size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir şey göstereceğim ama videoya başlamadan önce eski sisteme dönüşü özel ve geri dönüşü özel. Hemen bir iki bin, üç bin, dört bin demeden like butonunu gömçürün arkadaşlar. Gaza getirin. Bugün sizlerle beraber fifa mobile yirmi ikinin son bilgilerine bakıyoruz ve inanılmaz bilgiler var gerçekten, fena şeyler var. Ve arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim şimdi, hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Geldi mi? O geldi mi? Hala bekliyor. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hazır. Ronaldinho hazır, alacağız artık Ronaldinho'yu. Artık alacağız Ronaldinho'yu. İki hesapla birden alacağız. İki hesaba mükemmel genel yükseltmeler yapacağız. Fena şeyler olacak. Eğer yeniyseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var. Fena bilgiler geliyor. Yeni bir bilgilendirme bölümü için otuz bir beğeni geçebilirsek, kontrol edin arkadaşlar. otuz bir beğeniyi geçebilirsek yeni bir bilgilendirme gelecek. Ben çok heyecanlıyım. Bugün bir an önce şu videoyu atmak istiyorum. Ve bu hesaplara bayağı büyük yükseltmeler yapacağız. Manyak şeyler yapacağız arkadaşlar. Avantaj puanım da var mı benim ya? Avantaj puanı da birikmiş olsun bu kadar günde. seksen bir bin birikmiş, bir bonusken alabiliyoruz en azından. Gayet güzel abi. En az ya da kimya alırız. Bakarız duruma göre. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi hemen fifa mobile yirmi iki bilgilerine geçelim. Yorum yazın bu videoya bayağı, çünkü çok özledim sizi arkadaşlar. Yorumlarınıza bakacağım. Canlı yayına bence bugün gelin, dokuz buçuk on arası yayın açacağım. Zaten yarın cumartesi, bence gelirsiniz. Takılacağız, çok güzel şeyler yapacağız. Haydi o zaman arkadaşlar hemen videomuza bakalım. Şimdi fifa mobile yirmi iki videosu yine F M Joker'den izliyoruz. F M Joker'e buradan selamlar diyoruz ve arkadaşlar bakalım neler demiş. Bu ne? fifa mobile Japonya'ya gelen yeni özelliğe bakar mısınız? Ben bu arada sizlerle beraber ilk defa izliyorum. Haberiniz olsun, ben de bilmiyorum yani, şu anda bazı şeyleri bilmiyorumdur. Oo, formanın uzun kollu kısa kollu olma özellikleri falan eklenmiş. Yeni toplar eklenmiş. Japon FIFA'sında olan şeyler bunlar. Tabii ki bizim fifa mobile yirmi ikiye gelecek güncellemeler olarak tahmin ediliyor. yüzde yüz müdür bilmiyorum. Oyun içinden görüntüye bakar mısınız abi? Sanki bir konsol oyunu. New Celebration Manager in Game. Yeni kutlama ve E, oyundaki menajerler. Be like if you want him back. Ben bunu istemiyorum. Bunun özelliğini düşünmüyorum. Özel bir şey olduğunu düşünmüyorum ama like atın eğer bunu geri istiyorsanız demiş. Bence like atın arkadaşlar bu video. Ve Ronaldo abone ve like istiyor arkadaşlar. Ronaldo Atletico Madrid'e yine rakip oldu. Yine Atletico Madrid'in içinden geçecek ve sizden abone like istiyor. Like atarsanız Ronaldo yine Atletico Madrid'in içinden geçecek. O yüzden like'larınızı yardırın bu videoyu. Unutmayın arkadaşlar, like'ınızı atın Ronaldo için. Hemen like'ınızı gömçürün. Evet, tekrardan geldik Haaland'ın forma durumlarına falan. Forma numarası var. Neler neler var abi. Japon FIFA'sında bir sürü şeyler yapılmış ve harbiden forma numarası falan gelmiş. Gerçekten inanılmaz duruyor.
Ve bakalım abi biraz daha. Top top seçimi okey. Paket açılımı böyle zaten. Paket açılımını biz oynadık, gördük. Sizlere de paket açılımları videoları attım. FIFA Mobile yirmi iki videoları zaten atmıştım arkadaşlar. Ama yani of of of. Bazı yeni istediğimiz şeylere bakalım demiş. Maçın adamı ödülü. Maçın adamı ödülü müthiş olur ve galiba geliyor, biliyor musunuz maçın adamı ödülü? Maçın adamı her maç sonunda olması lazım bence. Hatta böyle kariyer modu falan gibi şeyler gelirse arkadaşlar, gelir diye düşünüyorum. Gelirse kariyer modunda Premier Lig'de kariyer yaparsak ayın oyuncusu falan da seçilsin. Mesela geçen ay Arnold seçildi. Biz de kariyer oynarsak her ay ayın oyuncuları falan seçilse gerçekten çok güzel olur. Çok istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Beklediğimiz kadar yani büyük bir güncelleme geliyor. Üstüne biraz daha eklenir mi bilmiyorum. Şimdi beta'nın üstüne ne kadar ekleneceğini ben gerçekten çok merak ediyorum. Beta'nın üstüne hiçbir şey eklemeseler ben biraz üzülürüm açıkçası. Ama yine de iyi bir oyun olur mu? Çok geçen senelere göre çok çok daha iyi bir oyun olur ama yani beta'nın üstüne bir şeyler daha eklense gerçekten çok iyi olur ve bu kadar da beklettiniz. Yani bence yapın arkadaşlar. Oha! Japonya'daki günlük ödüllere bakın abi. Haftada bir tane elli FIFA Points alıyorsun. Çok iyi bu arada. Ayda iki yüz FIFA Points bedava geliyor abi. Çok iyi. Eski etkinlikler geri dönüyor diyor, takım kahramanları falan güzeldi ama şu an onlara bakmıyorum. Messi iki bin like istemiş. Ben otuz bir istiyorum arkadaşlar. otuz bir like'ı geçin. Bir kontrol edin. Bak harbiden geçmemiş olabilir. otuz bir like'ı kesinlikle geçmeniz lazım arkadaşlar bu arada. Geçmezseniz olmaz, geri dönüş için ve yeni bir bilgilendirme için kesinlikle geçin. Bu son fifa mobile yirmi iki bilgilendirme olabilir. Belki, emin değilim bu arada bundan ama otuz bir like'ı bence kesin geçin. Onu diyorum. Of, fifa mobile yirmi ikide menajerler ama bunlar hiç tanıdık birisi yok burada. Bunlar ne alaka abi? Klopp nerede? Pep Guardiola nerede? Mourinho nerede? Bunlar aha Löw. Aha Löw agam geldi. Bu şekilde olursa güzel olur. Klopp. Benim adamım zaten şu an arkadaşlar. Gerçekten güzel de görünüyor. Ve Rain During Man. Yani bu çok önemli değil. Grafikleri falan ayarlanır hatta. Ama tabii gerçekçiliği arttıran her şeye ben gayet okeyim. Gayet de istiyorum. O yüzden yağmur da gelebilir. Ee, ve yeni sezonda arkadaşlar değişiklikler de zaten olacak. Sakat oyuncular. Oo, oyuncu sakatlanması olacak ve sakat oyuncular yedeklerle değişebilecek ama bu sakat oyuncunun mantığını güzel ayarlamaları lazım ki konsolda zaten ayarlıyorlardır abi. O yüzden oyuncu sakatlanmaları falan mantıklı olur herhalde. Bug'a falan girmez yani, sürekli birileri falan sakatlanırsa saçma olur. Dab Celebration geliyor, geri getiriliyor demiş. Emin miyim bilmiyorum. Bu arada galiba falan dememiş. Galiba kesinlikle Dab kutlaması geliyor. Pogba'nın falan yaptığı bu hareket geliyor. Son zamanlarda zaten hiçbir futbolcudan bu hareketleri görmüyoruz. Pogba da sakat yok zaten, Pogba bayağıdır. Can add new stadiums. Evet. Yeni stadyumlar eklenebilir demiş. Anfield, Old Trafford, Camp Nou gibi yeni stadyumlar eklenebilir. Şu anda bu dört stadyum var. Bunlar zaten beta'daki stadyumlar arkadaşlar. Daha bir zahmet eklense beta'nın üstüne koyulması gerektiğini ben düşünüyorum açıkçası. Zaten beta'da bizi heyecanlandırdınız. Yeni sezon çıkınca daha da iyi olsun. Bu arada bu Bale'ı falan alacağız arkadaşlar biz. Videolarımızda falan bir şeyler, bayağı bir şeyler yapacağız, haberiniz olsun yani. Burada biraz ilerlemiş. Hemen diğer bir videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Ocak'ta başlıyor demiş yeni sezon. Yeni sezon galiba Ocak'ta başlıyor. Yeni tweetinde Oo, Ocak'ta başlıyor olabilir. Gerçekten E A tweet atmış ve yeni sezon kick-off this January. Bu Ocak başlıyor demiş. Gayet iyi bu arada. Arkadaşlar E A böyle bir durum atmış. altmış F P S'e yükseliyor. dört tane kamera türü, yedi tane yeni stadyum geliyor. yedi stadyum, bak bize dört göstermişti. yedi stadyum ve oyuncuların renderlanması geliştirilmiş. Yani oyuncular geliştirilmiş. Bayağı bir şey geliyor ama daha fazla tabii bilgiler istiyoruz. Ve arkadaşlar burada yeni yeni bilgiler gelmiş arkadaşlar. Lisanslı stadyumlar yeni sezonda maalesef yok demiş arkadaşlar. It's a few of the generic console ones. Onların birkaç tanesi konsolda olanlar gelecek demiş. Ve arkadaşlar o mobile hangi cihazlar inecek? iPhone beş S ve sonrası, iPod Touch altıncı nesil, iPad Air ve sonrası iPad'lerde iPad mini iki ve sonrasına da iniyormuş arkadaşlar. İnce şeyler de bunlar. Hani iOS'ta bu şekilde, Android'i gösterdim mi bilmiyorum. Ve arkadaşlar Cristiano Ronaldo abone olun ve like atın demiş. Artık arkadaşlar bak iPhone beşiniz varsa giremiyorsunuz ki, iPhone beş artık kullanılamaz zaten. iPhone altı mesela indiriliyor. iPhone beş S ve sonrasına iniyorsa güzel yani. Bence hepinizde iPhone'unuz varsa herhalde iPhone beş veya daha düşük değildir diye düşünüyorum. Çünkü iPhone beş şu anda açtığın gibi kapanır herhalde. Bayağı bozulmuştur o. O yüzden iPhone kullanan herkes iniyor. Android'lerde de bence çoğu cihaza iner diye düşünüyorum. Ronaldo like ve abone istiyor. Bu arada like atıp abone olun arkadaşlar. Direkt like atıp abone olun. Çünkü yine Ronaldo istiyor. Android kısmına da geçtiğimizde at least bir gigabayt RAM. En az bir gigabayt RAM istiyor. A R M based quad core falan istiyor arkadaşlar. Android versiyonu altıdan sonra olması lazım. Yani çok büyük şeyler istemiyor. Çoğunuzun cihazında vardır. Zaten diğer cihazlar artık kullanamıyor. Yani Samsung Galaxy S üç Mini'niz falan da yoktur herhalde. Hani Samsung Galaxy S üç Mini'ye falan belki inmiyordur ama Android versiyonunuz altının üzerindeyse çoğu cihaza iner diye düşünüyorum. Bizim şeylere de inşallah iner. Ben bilgisayardan oynuyorum ya işte emülatörlere de inşallah iner diye düşünüyorum. İner de zaten. Bayağı iyi ya. Sadece bak burada da o iOS yükselmiş olmuş. Ha, teke tek için. Bak teke tek için yükseldi. iPhone altı S'te teke tek oynayamıyorsunuz arkadaşlar. iPhone yedi ve sonrasında teke tek oynuyorsunuz. iPad mini beş ve sonrasında, iPad Air iki ve sonrasında, iPod Touch yedinci nesil ve sonrasında oynayabiliyorsunuz. iPhone altı S'te mesela indirebiliyorsunuz iPhone altı S'inize ama teke tek oynayamıyorsunuz. Samsung Galaxy S altıdan sonrasına arkadaşlar iniyor. Google cihazının Pixel X Large'ına iniyor. Asus, L G. Buradan bakabilirsiniz. Oyun hangi cihazlara inip inmediğini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Burada ekstra şeyler de var. Zaten oyun çıktığında daha da net göreceksiniz arkadaşlar. Bazı cihazlar maalesef yeni sezon indiremeyecek arkadaşlar demiş ama zaten hani umarım çoğunuzun cihazı indirebiliyordur arkadaşlar. Beta uzatıldı falan demişler. Ben beta'yı saldım bu arada. Beta'yı şu an oynamıyorum gibi bir şey arkadaşlar ve yüz yirmi gen falan açıldı görmüş olduğunuz gibi. Yeni stadyum falan göstermiş burada. Ve arkadaşlar baktığımızda oyun içinden de altmış F P S'e yükselmesine dair bir görüntü görüyoruz. Ama siz zaten bu videoyu galiba altmış F P S izlemediğiniz için onun çok bir anlamı yok. Burada bir e, paket gördük. Yani arkadaşlar yeni sezonla ilgili bilgiler bu şekilde. Ben şimdi sizlere bir iki üç tane paket açayım. Çok paket açmak istiyorum. Ben çünkü oyuna girmedim. Oyun hesapta oynandı ama ben çok girmedim. O yüzden bir iki üç tane paket açmak istiyorum. Belki Firmino falan çıkar. Dün Trent Alexander-Arnold bir gol attı arkadaşlar. Liverpool'un maçının özetini veya kendisini izlemediyseniz bence bir bakın. İnanılmaz bir gol attı. Firmino oyuna girdikten sonra attı. Çok güzel bir maçtı.
Yani bilgiler bu kadar. Daha özel bilgiler gelir, neler gelir bilmiyorum. Zaten Ocak'ta çıkacakmış. Çok az kalmış artık. Çıktı çıkacak yani. Yeni sezon artık çıktı sayılır. Bir tane daha paket açalım arkadaşlar. Ben artık heyecanlanıyorum ve fena şeyler yapacağız arkadaşlar. Bir dinlenme, bir boşlama, bir bırakma falan gerekiyormuş. Şimdi fena bir şekilde geleceğiz. Bugün de dokuz buçuk on gibi yayındayım. Hepinizi canlı yayına kesinlikle ve kesinlikle bekliyorum. Paketlerde falan indirim olmuştu. Bunlar tekrardan yükselmiş. Bakın bin yedi yüz lira şu anda on iki bin FIFA points. Yani gerçekten artıp duruyor. Artmaya da devam ediyor. Çok ilginç olduğu için hani garip ama bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ama yani maalesef dediğim gibi olacak ama fena yükselmeler yapacağız. Coinsler de gelecek. Yeni videolar çekeceğiz. Çok güzel videolar çekeceğiz. Zaten bu hafta Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var biliyorsunuz. Onun da videosunu yarınki yayında çekeceğiz büyük bir ihtimalle. Bugün de yine bir gen yükseltmeye, bir foot draft falan bir şey çekeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Belki süper güç çekeriz. Süper güç değil. Derbi haftası süper güçe gerek yok. Derbiden biraz daha sonra da çekebiliriz süper gücü. Bakarız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yorum yazın bu video fazlasıyla arkadaşlar. Bekliyorum yani yorumlarınızı. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bay bay.